Türkiye'nin bir numarası Number One T V'den herkese merhabalar. Hazır Kart Mega beşli başladı. Günün yine sizin belirlediğiniz en iyi beş parçasını geriye doğru sayacağız ve siz bu listeyi nasıl belirleyeceğinizi artık biliyorsunuz. Ama ben bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Turkcell adlı cep telefonunuzun mesaj kısmına giriyorsunuz. Top beş yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra favori parçanızı yazıyorsunuz ve otuz dört yetmiş dörde gönderiyorsunuz. Günün sonunda sizin parçanız bizde de bir numarada ise Duman C D'si ve Sel Bebek kazanabiliyorsunuz. Bugün Hazır Kart Mega beşinin beş numarasında ise Paris Avenue I Want You var. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Hazır Kart Mega beşli'de bugünün dört numarasında, geçtiğimiz haftaların bir numarası ama yavaş yavaş listemizden düşmeye ve gerilemeye başladı. fifty Cent Olivia düeti Candy Shop bugün Hazır Kart Mega beşli'nin dört numarası. Türkiye'nin bir numarası Number One T V'de Hazır Kart Mega beşli'de geldik listemizin tam ortasına. Ama üç numaraya geçmeden önce bu listeyi nasıl belirleyeceğinizi bir kez daha tekrar etmek istiyorum sizlere. Turkcell adlı cep telefonunuzun mesaj kısmına giriyorsunuz. Top beş yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz ve favori parçanızı yazdıktan sonra otuz dört yetmiş dörde gönderiyorsunuz. Günün sonunda eğer sizin parçanız bizim listemizde de bir numarada ise yapılan çekilişte Duman C D'si ve bu gördüğünüz güzel bebeğe sahip olabiliyorsunuz. Bugün Hazır Kart Mega beşlinin üç numarasında ise Britney Spears Do Something var. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Hazır Kart Mega beşli'de bugün iki numarada, dünün bir numarası yavaş yavaş geriye doğru düşmeye başladı. Don Omar, Dale Don Dale Hazır Kart Mega beşlinin bugünkü iki numarası. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Hazır Kart Mega beşli'de geldik bir numaraya ama zirveye geçmeden önce bu listeyi nasıl belirleyeceğinizi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Turkcell adlı cep telefonunuzun mesaj kısmına giriyorsunuz. Top beş yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra favori parçanızı otuz dört yetmiş dörde gönderiyorsunuz. Bu işlemleri yaptığınız takdirde ve sizin parçanız bir numarada ise yapılan çekilişle Duman C D'si ve Sel Bebek kazanabiliyorsunuz bizden. Bugün Hazır Kart Mega beşlinin bir numarasında ise Juliet Evelyn var. Yarın tekrar Hazır Kart Mega beşli'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.